Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir günden. Bugün terastan çıktık, şimdi askeri yola doğru gidiyoruz Levent ile. Çamlı'ya gideceğiz, oradan poyu merdiven falan yapacağız. Sonra takılacağız, bilmiyorum işte. Hadi videoya başlayalım.
Arkadaş dadaş bagajda kalaş cano yavaş sabret ya da savaş. Geçmişimi sorma yenim kadar pis. Galatasaray forma yazın Hilton Paris. Velio Kosovo Stone Irakis. Cesamu para kukatot vatelkaris. Armax Teemu jalas ku Stefa Barrio. Jotkut alu clout.
Ice.
Yo.
Levent kardeşlik hazırlanıyor. Levent kardeşlik geliyor. Merdivenden indi. Oink. Helal. Evet arkadaşlar, şimdi koltuğun üstünde zıplama yarışması yapacağız Levent ile. <laughs>
Yo.
<laughs> P yapamıyor arkadaşlar Levent. Bakın yapamayan Levent. Arkadaşlar şimdi de Knikunok deneyeceğiz. Bakalım kim yapabilecek. Bakalım Levent Knikunok yapabilecek mi? Evet. Haydi Levent düşüyordu arkadaşlar.
İşte abi bu artık alışılagelmiş bir profesyonellik.
Arkadaşlar şimdi elimizi yere değirmeye çalışacağız. Bakalım kim yapabilecek yine.
Allah!
Bike Life TR stickerlarından almak istiyorsanız Hawken Stickers'tan alabilirsiniz arkadaşlar. Shopier'den satılıyor. Bakalım Levent elini yere değirebilecek mi? Levent. Yine şaşırtmadı Levent. <laughs> Şimdi merdivenden tek tek inmeye çalışacağız. Merdiven bu küçücük bir şey. Deneyeceğiz.
Evet. Ben fren kullanmam.
Evet arkadaşlar, ben beceremedim. Şimdi Levent deneyecek. Bakalım becerebilecek mi? Yarışmacımız Yaşar. Arkadaşlar yolda benim bisikletin aynısından bulduk. Çocuk böyle garip garip şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, Çamlı'ya gidiyoruz şu anda.
Oh! Levent kardeş döktürüyor. Levent çıldırdı kardeşler. Herkese süper batıyor. Düştüm kalktım, kafamdan kanlar aktı ama ben hala pes etmedim. Arkadaşlarım uyuyordu. Ben hala çalıştım. Manyak şey ya. <laughs>
Dikkat et lan.
Oy. Sakızı aldım. Kavurmalı mıydı neydi o ya? Kamına geldik arkadaşlar şu anda. Birazdan iş parkura gireceğiz. Bakın iş parkuru şurada.
Mr. Beast bir video çekti. Videoda Cadılar Bayramı. <laughs> Yepare.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz.